Arkadaşlar herkese selam. Bugün herkese en iyi, yani buradan da daha iyi olmasa belki buradan da daha iyiyim, onu bilmiyoruz çünkü kapışma yapmadık. Arkadaşlar ne kadar da iyi olsun, ne kadar da PvP'de güzel olsam yani yapacağım. Çünkü arkadaşlar benim ama şöyle
PvP'yi hemen düzelttim ve geldim.
bir şey var.
Arkadaşlar yani 15 tane oyun sildim. Dur aklımda gideceğim ben. Bu ne? Ben hangi moda girdim? Arkadaşlar ben diğer mutantlara girdim. PvP'ler. Bunlarla savaşamam. Bunlar beni tekler. Arkadaşlar bunları yapayım.
Evet, şu an geldi. Asıl savaş başlıyor. Ben şu bebeği öldüreyim bir. 10 sıkıyorsunuz, tek tek gelin la. Kim yeneceğiniz la? Oğlum bak, güçlü de gelmeye başlamış. Şimdi arkadaşlar ben bunları koyarak kaçmam lazım. At! Oha! Tamam. Ya bir gidin. Arkadan orada gibi geliyorlar oğlum. Çok kötü. Kaç kaç kaç. Oğlum bak, PvP dediğin tamam adamsınız ama. O kadar zombisiniz de. Şimdi kaç. Kaçın, öldünüz. Nasıl? At arkadan. Anlat. Kaç. Oğlum çok kötü. Ama dur ya, ben game mode'dan yemek almamışım. Öl öl öl. Dit dit tapa fresh. Abi öldünüz ki. Hayır. Ne? Hayır. Neyse arkadaşlar, PvP devam ediyor. Asıl şimdi bu çok zor. Eşyalarım nerede? Ama bana yemek lazımdı arkadaşlar. Saymam. Game mode'a geçiyorum, bana ne? Hoca. Dur bari be, eşyalarımı alayım. Bu arada benim game mode'a geçmem lazım, saymam ki. Ya oğlum zırhlarım nerede?
Neyse. Yemek almadım bu arada, sayılmıyor ki. Altın elma alayım bari, çaktırma. Ama dur, senin bir ölmen lazım. Bura bizim kale, buraya bastıramazsın. Şimdi evet başlıyor. Sıkıyorsa tek tek kalın la. Sıkıyorsa tek tek. Oo, benim okum da yok. Hoca benim okum vardı. Yaratıcıyken benim okum vardı. Allah çarpsın okum vardı. Okum vardı hocam. Hatta Witter mitter bir şeyler de öyle bir şeylerdi. Fresh, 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 fresh. Ditta tappa, fresh, fresh. Abi dur bakayım. Benim Night Vision'da almam lazım. Neyse Night Vision almayayım. Böyle daha zor ama neyse bir şey olmaz. Oy, videoyu durduruyordum. Ne oluyor lan?
Ne oluyor Utku?
Aha şu an geldik işte. Sıkıyorsa şimdi gelin. Bittiniz ki. Aa, çakmak yok. Hiç. Yemek yerken ben bu pusulayı ne yapacağım? At! Kaç.
Efendim? İyi video yapıyor.
Gelin bakayım oğlum, tek tek gelin sıkıyorsa. Sıkıyor mu lan?
Sıkmıyor değil mi? Sıkmıyor. Değil mi? Sıkmıyor. Arkadaşlar Utku sen videodasın değil mi?
Oy. İyi var, iyi isabet ettirdim.
Utku.
Oy, bunlar beni isabet ettirecek. Bu zor işte. Bu biraz zor.
Utku.
Aha.
Utku.
Ya ne oldu?
Sen videodasın değil mi? Bir şey
He.
Arkadaşlar ben Utku'dan daha iyi PvP'ciyim. Utku'ya ben bin basarım.
Ya Burak nereden biliyorsun?
Çünkü %100 oğlum, ben kaç yıl Minecraft oynamış adamım.
Aa evet. Wither atıyor. Güzel. Uy. Abi ben şu an en iyisini buldum. Ay, hayır buraya düşmemem lazım benim. Lan kim oldu lan bana?
Böyle var.
Gel.
Oy,
Kim sıkıyor? Geldin değil mi aşağı? Hemen korku.
Ne?
Sen demiyorum oğlum. Şurada birim var. Yokmuş. Abi iskeletler yani zombilerden daha güçlü ama ben bu aşağı düşmekten bıktım. Of of of. Bura kızıştı. Bura kızıştı. Oo, bura kızıştı. Bura kızıştı. Burası kızıştı. Çok kötü oldu burası.
Başlarım kızışmana.
Burası çok kötü oldu.
Vallahi çakarım ha. Bastırıyor ya, ağzıyla bastırıyor beni. Eliyle bastırıyor.
Annem kızıyor arkadaşlar, çaktırmayın be, bir şeycik olmaz. Aha yanıyorlar, vallahi yanıyorlar. Ya bura ağlama ya. Adama bak ya, çakal.
Benim bilgisayardaki var. Ya şimdi gelmesin ya açık.
Oğlum mızrak çok vuruyor. Ya şuraya bir kere düşmeyeyim abi. Oğlum siz illa bunu mu istiyorsunuz? Git git. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Kendimi öldüreyim ben de. Azıcık canımı götürün ya. Ölmek istiyorum. Tamam, artık ölme zamanınız geldi. Wither daha çok vuruyor. Ölelim, bu videoyu da bitireyim arkadaşlar. Yok abi, bu video böyle bitmez. Bu video şöyle biter.